Herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, saygıdeğer öğrencilerim, arkadaşlar. Artık videoların hepsini YouTube'a taşımaya karar verdim. Birkaç tane ayrı ayrı oynatma listesi hazırlayacağım. Bunlardan bir tanesi sıfırdan ileri seviye, her şeyin içinde olduğu From Zero to Hero serimiz olacak. Bu serinin içerisinde e, cümle nasıl kurulur, hangi sırayla kuruyoruz, kelime yönleri, gramer, aklınıza İngilizce alakalı gelecek her şey e, olacak. Edatlar nedir vesaire vesaire. İnşallah bu da sizi çok ciddi bir seviyeye getirecek tek başına zaten. Sonraki oynatma listelerimizin sayısı şu an belli değil ama bir tanesi kesin. Sonraki oynatma listemizde de arkadaşlar bu zamana kadar anlatmış olduğum tüm kelime videoları olacak. Kelime videoları nedir hocam? Bunlar videoların içeriğinde, bu videoların içeriğinde arkadaşlar kelimelerin yönlerini ve felsefesini anlatıyorum. Bunlar da size şöyle bir imkan sağlıyor. Nasıl bir imkan sağlıyor? Çok ciddi bir şekilde İngiliz gibi düşünebilmenizi, kelimeyi böyle çok etkili, verimli bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Hem konuşurken hem yazarken. Sonradan ekleyeceğim bu videoların hepsini de buraya, bu platforma ekleyeceğim. Bilginiz olsun. Niye böyle bir karar verdim arkadaşlar? Böyle bir kararla beraber sizler de derli ve toplu şekilde YouTube üzerinden bunlara kolayca erişeceksiniz. Kolay erişim sağlayacaksınız. Bu da sizin bilgisayarla vesaireyle uğraşmadan, depoyla falan uğraşmadan direkt YouTube üzerinden izlemenizi sağlayacak. Çok da bence güzel olacak. Tanıtım videosuydu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.